Merhaba! Siz de geceleri ağrılı bacak kramplarıyla uyanmaktan ya da hareket etmekte zorlanmaktan bıktınız mı? Harika haberlerimiz var. Doğru besinler kaslarınızı rahatlatabilir, dolaşımınızı artırabilir ve krampları başlamadan durdurabilir. Bugünkü videoda yaşlandıkça kaslarımızı güçlü tutan, hareket kabiliyetimizi artıran ve kramp riskini azaltan en iyi 3 süper gıdayı açıklıyoruz. Bu hayat değiştiren bilgiler için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoya başlamadan önce yorumlara nereden katıldığınızı yazarsanız çok seviniriz. Ayrıca sağlık dolu ipuçlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birinci gıda yumurta. Şimdi ilk süper gıdamıza geçelim. Yumurta. Yumurta kas sağlığı için gerekli olan vitamin ve mineraller açısından gerçek bir besin deposudur. Peki yumurtalar bacak kramplarını nasıl önler? Kas yorgunluğu krampların başlıca nedenlerinden biridir. Yumurta, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm 9 temel amino asidi içeren tam bir protein kaynağıdır. Bir büyük boy yumurta yaklaşık 6 gram yüksek kaliteli protein sağlar. Protein, kas liflerini onarır ve kas yorgunluğunu azaltır. Yaş ilerledikçe meydana gelen kas kaybı sarkopeni krampları artırabilir. Yumurta tüketimi kas dayanıklılığını ve gücünü korumaya yardımcı olur. Böylece kramp riski azalır. Peki yumurtadaki D vitamini kas fonksiyonunu nasıl destekler? D vitamini, kalsiyum emilimi ve kas kasılması için çok önemlidir. Eksikliği, kas zayıflığı, kramplar ve hatta kronik ağrılara yol açabilir. Yumurtanın sarısı doğal D vitamini kaynağıdır. Günlük D vitamini ihtiyacınızı karşılamak için sadece yumurta yetmeyebilir. Bu yüzden yumurtayı süt ürünleri, somon gibi yağlı balıklarla veya D vitamini takviyeleriyle destekleyebilirsiniz. Ayrıca yumurta B12 vitamini içerir. F. B12 vitamini sinirlerin doğru çalışmasını sağlar. Eksikliği durumunda sinirler yanlış sinyaller gönderir. Bu da kas spazmlarına ve kramplara neden olur. Özellikle yaşlılarda mide asidinin azalması nedeniyle B12 emilimi zorlaşır. Yumurta hem kolay sindirilebilir hem de zengin bir B12 kaynağıdır. Soru: haftada kaç yumurta yemeliyiz? Genel öneri: haftada 6-7 yumurta. Kalp hastalığı ya da kolesterol problemi olanlar doktora danışmalıdır. Eğer kolesterol endişeniz varsa sadece yumurta beyazını da kullanabilirsiniz. Ve evet, yumurta tüketmek gece kramplarını azaltmaya gerçekten yardımcı olabilir. İkinci gıda, muz ikinci süper gıdamız. Muz potasyum açısından zengindir. Potasyum, kas kasılmaları, sinir iletimi ve sıvı dengesi için kritik bir mineraldir. Bir orta boy muz yaklaşık 420 mg potasyum içerir. Bu da günlük ihtiyacın yaklaşık %12'si demektir. Potasyum eksikliğinde ne olur? Kaslar aşırı hassaslaşır. Kas krampları ve sertlik oluşur. Sinir iletimi bozulur, istemsiz kas kasılmaları görülür. Dehidrasyon riski artar. Yaşlı bireylerde potasyum eksikliği çok yaygındır. Özellikle iştahsızlık, su kaybı ya da bazı ilaçların yan etkileri nedeniyle. Muz ayrıca magnezyum içerir. Magnezyum kas gevşemesinde çok önemlidir. Eksikliği kas kasılmalarına, gece kramplarına yol açar. Muz ayrıca B6 vitamini bakımından da zengindir. B6 vitamini sinir sistemini destekler, kaslara oksijen taşınmasına yardımcı olur. Kas iyileşmesini hızlandırır ve iltihaplanmayı azaltır. Ne zaman muz yemeli? Yatmadan 1-2 saat önce bir muz yemek gece kramplarını azaltabilir. Gün içinde bir muz yemek genellikle yeterlidir. Sık kramp yaşayanlar ikiye çıkarabilir. Ancak diyabet hastaları dikkat etmeli, muz doğal şeker içerir. Bu yüzden yanında lifli gıdalarla, örneğin yulaf, badem birlikte tüketilmesi önerilir. Üçüncü gıda kuru yemiş ve tohumlar. Üçüncü süper gıdamız kuru yemişler ve tohumlar. Özellikle badem, kabak çekirdeği, kaju, ceviz, antep fıstığı, kuru yemişler ve tohumlar magnezyum, potasyum ve sağlıklı yağlar açısından çok zengindir kuru yemişlerin. Faydaları: magnezyum ile kas gevşemesi sağlar. Potasyum ile kas kasılmalarını dengeler, protein içerir, kas onarımına destek olur. Omega 3 yağ asitleri sayesinde iltihabı azaltır ve dolaşımı artırır. Özellikle ceviz ve keten tohumu omega 3 açısından zengindir. Bu da kronik kas ağrıları yaşayanlar için harika bir destektir. En yüksek magnezyum içeren kuru yemişler, kabak çekirdeği 168 mg magnezyum bir avuçta. Badem 77 mg, kaju 74 mg. Ne kadar tüketmeliyiz? Günde bir avuç 28 gram kuru yemiş yeterlidir. Tohumları salatalara, yoğurtlara veya smoothie'lere ekleyebilirsiniz. Uyarı: kuru yemişler kalori açısından yoğun olduğundan aşırı tüketmeyin. Tuzlu kuru yemişler yerine tuzsuz olanları tercih edin. Alerjiniz varsa alternatif magnezyum ve potasyum kaynaklarına yönelin. Bu üç süper gıdayı düzenli olarak tüketmek kaslarınızı güçlendirir, krampları önler, hareket kabiliyetinizi artırır. Unutmayın, yeterli su içmek de en az doğru beslenmek kadar önemlidir. Günde en az 6-8 bardak su içmeyi ihmal etmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, yorum yapın ve abone olmayı unutmayın. Sizin için daha fazla sağlık ve yaşam kalitesi ipuçlarıyla çok yakında tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.